Merhaba, bugün günlerden Perşembe, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz günlük konuların güncellenmiş ve güncellenmekte olan konuların araştırma ve keşif yolları bulunmaktadır. Buna göre yapılan çalışmaları da, buna göre de yapılan çeşitli projelerle ilgili çalışmaları da değerlendirme konularından bahsedilen konuların inceliklerini ve detaylı bir inceleme sonucunda ortaya çıkan sonucun olumlu olduğunu ve bazı konularda geniş bir kitleye hitap etmektedir. Buna göre yapılan çalışmaların bu olanaklara göre yapılmış olan değerlendirme raporlarını inceleyerek ve değerlendirme yaparak bununla ilgili geniş bir kitleye ulaşabilirler. Buna göre çalışmalar olumludur. Gerekli bazı konuların değerlendirme ve geniş bir projelerin oluşturduğu etkiye bağlı olumlu yönde ilerleme kaydedilmektedir. Özellikle uluslararası ve resmi kurumlar tarafından yapılan çalışmaların olumlu olduğu ve konuların değerlendirme koşullarına göre yapıldığına dair resmi kurumların açıklamaları olumludur. Buna göre çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamakta. Buna göre çalışmaların gerekli olan kısımlarını inceleyerek ve bu çalışmaların değerlendirme koşullarına göre yapıldığına dair ön bilgileri bildiren açıklamaları değerlendirme altına alabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerleme kaydedilmektedir. Örneğin bazı konuların çözülmesi için süreci tamamlaması gerekmektedir. Bununla ilgili çalışmalarda değerlendirme ve ekonomik giderlerini de kontrol altına alarak yapılabilir ve değerlendirme koşullarına göre de çeşitli alanlarda yapılmış olan projelerin değerlendirme safhasındayken olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Örneğin bazı yatırımlar sürelidir. Süreli olan yatırımlar da bu çalışmaların olumlu olduğunu ve bu çalışmaların doğrultusunda yapılmış olan projelerin gerekli yönetim bazlı sorunları çözülmesine yardımcı olur. Bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamakta ve değerlendirmeleri de olumlu yönde ilerlemektedir. Özellikle bazı konuların içerisine ya projelerin genişlemiş bir kitleye olduğuna dair bir bilgilendirme formları da olur. Bu bilgilendirme formları ile ilgili de olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlayan bazı resmi kurumların açıklamalarını da değerlendirmeler yapılabilir. Buna göre çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı ve değer katmaktadır. Değerin de zaman içerisinde yapılan çalışmaların oluşturduğu etkiye bağlı. Bu etkinin değerlendirme safhasındayken zaman içerisinde değişkenlik gösterebilir. Özellikle bazı kullanım süresine tamamlanmış ve tamamlama süresine yakın bir projenin değerlendirme safhasında yapılan yorumların olumlu ve olumlu ya da konuya göre olduğuna dair bir ipuçları bulunmaktadır. Buna göre değerlendirmeler de olumludur. Buna ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamakta ve değerlendirme konularına göre de çözümler de olabilir. İkincisi ise yönetim bazlı değişkenlikler olabilir. Mesela kurumların değerlendirme mevzuatları değişebilir. Buna göre de çalışmaları da zaman içerisinde olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamakta ve değişkenlik gösteren kuralların da stabil tutulması ve stabil tutulan bilgilere de olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamakta ve değerlendirme safhasındayken de olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar ama bazı konularda da değerlendirme konularına göre de çeşitli alanlarda yapılan çalışmaların olumlu olduğunu gösteren değerlendirme formları ve değerlendirme tabloları vardır. Tabloya göre yapılan değerlendirmeler de zaman zaman değerlendirme koşullarına göre de değişkenlik gösterebilir. Örneğin bazı zamanlamalarda hava şartlarından dolayı oluşturulan sistemlerin devamlılık esasına dayalı olduğu ve devamlılık esasına doğrultusunda olduğunu gösteren çalışmalarda eski usul değerlendirmelerde değerlendirme safhasını alabilirler. Buna göre çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Örneğin bazı hava şartlarından dolayı da oluşan projelerin değerlendirmeleri de farklı yöntemlerle değerlendirmeler olumludur. Örneğin bazı konularda hava şartlarına bağlı sorunlar da çıkabilir. Bu sorunları da çözülmesi için bazı çalışmalar olumludur veya bu konuya göre değerlendirme seviyesini güncelleyebilir. Buna göre çalışmaları da olumludur. Projelerin bazı gelirleri olumlu veya olumlu bir şekilde etki etmektedir. Bununla ilgili zamanlamaları da olumludur. Bu çalışmaların bazı konularda değerlendirme konularına değerlendirme mevzuatlarına göre de bir taslak vardır. Taslağı inceledikten sonra güncellenebilir. Taslağı inceledikten sonra da olumlu bir şekilde fikir beyan edebilirsiniz. Buna göre fikrinizin değerine göre yapılan projenin çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır.
Bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamakta ve değerlendirme koşullarına göre de konuya göre de mevzuatların genişleyip ya da revize edilmesine zaman vakıf vaktini buna göre değerlendirmelerde olumludur. Bugünkü konu böyle. Özetle projelerin ve bazı kitlelerin oluşturduğu olumlu görüşlerin ve fikir beyan edebilen videoların bu özetle bu bilgileri güncelleyerek ve mevzuata göre değerlendirerek ve projenin hava şartlarına uygun bir şekilde kullanılması ve günümüzün konularına göre yapılan çalışmalarında olumlu olduğunu gösteren bazı fikir beyan edebilen bir mevzuat taslak vardır. Bu taslağı revize edilmesi gereken bilgileri revize edilir. Revize edilmiş olan bilgileri de güncellenmesi gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta içi dilerim ve mübarek eylesin. Herkese hayırlı akşamlar. Ya Allah, Bismillah. <clears throat>